Bugün cumartesi. Artık akşam vakti. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime vermiş olduğu mama için. Bunlar da ormanın iç kısmındaki arkadaşlar. 17 tane. Hepsi burada. Kül kedisi buradaysa, şu kaçak anne buradaysa ve bir de porsuk arkada. O da buradaysa tamam. Ekip tamamdır demektir. Orada hava, maske, kömür niye karıştınız siz? Bak herkese yetecek kadar koydum ama daha da var bak Mustafa abiniz var, daha vereyim. Yeter ki isteyin siz. Yiyin sadece. Doyurun karnınızı güzelce. Lütfen. Bak hiç de yerde kalmasın. Tamam mı? Artık küfür de etmeyeceğim. Kötü insanoğlu diyelim. Zalim insanoğlu yüzünden ta buradaki leğenlerinizi bile alıp götürüyorlar yani. O yüzden yere koyuyorum. Bitirin hepsini. Ormanın içi temiz kalsın diye. Belediyeciler ve ormanıyı uyarıp duruyor. O yüzden de mecburen yere koyuyorum. Zaten sizden kalanların hepsini de diğer hayvanlar bitiriyor. Kuşlar geliyor. Akşamları gelen tilkiler var. Tavşanlar da geliyordur buraya. Şurada aşağıda bir tavşan ailesi vardı. Kocaman beyaz iri bir tavşan vardı. Sakın onu görürseniz falan, yani içinizde içgüdüsel olarak avlanma içgüdüsü var. Sakın onu ortaya çıkartmayın, oldu mu? Tavşana dokunmayın. O da arkadaş. Kirpi mirpi falan gelirse dokunmayın, olur mu arkadaşlar? Onlar da yesinler. Bu sadece size ait bir doğa değil. Burada Kömür Bey var. Kömür Bey. Aferin sana. Kömür Bey yemeğini yemekle meşgul. Zaten beyefendi olduğu için o kimseye bir zarar vermez. Arkadaşlar ne var burada? Benden habersiz döner möner falan böyle kuzu eti mi dağıttılar? Herkes burada birikti birden. Porsuk kızın yediğini niye yemeye çalışıyorsunuz? Herkese aynı mamayı verdim. İçine de sütlü ekmek koydum birazından. Tamam mı? Var bir de arka. Tuncay abi de şey verdi. Kebapçının ekmeklerini verdi. Onları da vereceğim size. Olur mu?
Ah anneciğim ah. Hepsini görünce aklıma kısırlaştırma geliyor. Ölmeden seni bir kısırlaştırsaydık. Gelen de olmuyor buraya. Ya ne var orada? Ne var orada? Ne var? Ne var? Neyi paylaşamıyorsunuz? Hayır, yazlık mı vardı, arsa mı var, tarla mı var? Neyi paylaşamıyorsunuz cam göz ya? Tamam, ye önündekini lütfen. Yapmayın böyle ya. Herkese yetecek kadar var. Değil mi? Bak hiç bu hırlıyor mu? Ben bunu hırladığını hiç görmedim. Değil mi beyefendi? Aferin. Ye yemeğini çabuk. Herkes yemeğini yiyecek. Görmeyeceğim bir daha. Gene arkada toplandınız. Kim var orada? Kömür var, zeytin var, maske var. Erkek var. Tamam, sessizce yiyin. Oldu mu? Lütfen. Bak Mustafa abiniz kızıyor. Kavga yapmasınlar diyor. Tamam mı?